Bir insan Allah'ın sevgisini neden kaybeder? Bu sorunun cevabı aslında bizim yaşam tarzımız ve yaptıklarımızda gizli. Allah'ın sevgisi ona bağlılıkla, samimiyetle ve iyi amellerle kazanılır. Ancak bazı davranışlar ve özellikler bizi Allah'ın sevgisinden mahrum bırakabilir. Kendinizi değerlendirin. Bu işaretlerden herhangi biri sizde var mı? Unutmayın, Allah'ın sevgisi en büyük nimettir. Onu kazanmak için her zaman bir yol vardır. Siz de bu yolları takip ederek manevi huzura erişebilirsiniz. Birinci, Allah'ı unutmak, Kur'an'dan ayet. Allah'ı unutan, bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Allah'ı anmayı unutanlar dua etmez, ibadetlere önem vermez ve hayatlarını tamamen dünyevi işlere odaklar. Bu, Allah'ın sevgisinden mahrumiyetin ilk işaretidir. Kendinize sorun. Günlük hayatımda Allah'ı ne kadar hatırlıyorum? İkinci, nefsin peşinden gitmek. İnsan sadece kendi arzularını ve çıkarlarını öncelik haline getirirse Allah'tan uzaklaşır. Hadis, akıllı kişi nefsine hakim olandır. Nefsini kontrol etmeyi öğrenen Allah'ın sevgisine daha yakındır. Üçüncü, kibirli olmak. Kibir, Allah'ın hoşlanmadığı bir özelliktir. Hadis, kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. Kendinizi değerlendirin. İnsanlara tepeden mi bakıyorum? Dördüncü, namazı ihmal etmek. Namaz, Allah'a yakınlaşmanın en temel yoludur. Namazı terk eden Allah'a olan sevgisini zayıflatır. Ayette buyuruluyor ki, namazı dosdoğru kılın çünkü namaz insanı kötülükten alıkoyar. Kendinize sorun, namazlarımı aksatıyor muyum? Beşinci, insanlara zarar vermek. Allah, kullarına zarar verenleri sevmez. Bu, dedikodu yapmak, kalp kırmak ya da haksızlık etmek gibi davranışlarla ortaya çıkar. Hadis, Müslüman, diğer Müslümanların elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir. Altıncı, fakirlere ve mazlumlara yardım etmemek. Merhamet duygusunu kaybeden kişiler Allah'ın sevgisinden uzaklaşır. Ayette buyuruluyor ki, Allah iyilik edenleri sever. Yedinci haram, lokma yemek. Kazancın ve yenen lokmanın helal olması Allah'ın sevgisini kazanmada önemlidir. Haram kazanç Allah'tan uzaklaşmaya yol açar. Kazançlarımızı sorgulamalı ve helal yollardan çalışmaya gayret etmeliyiz. Sekizinci tövbeden uzak durmak. Günah işlemek insana mahsustur. Ama Allah'ın sevgisi samimi bir tövbe ile geri kazanılabilir. Tövbeden kaçınan Allah'tan uzaklaşır. Dokuzuncu şükretmeyi unutmak.
Şükretmek, Allah'ı hatırlamanın ve sevgisini kazanmanın önemli bir yoludur. Nankörlük ise ondan uzaklaştırır. Ayette buyuruyor ki, şükrederseniz nimetimi artırırım. onuncu Kul hakkı yemek. Allah, kendisine yapılan hataları affedebilir ama kul hakkını affetmez. Başkasının hakkına girmek Allah'ın sevgisinden uzaklaştırır. Kendinize sorun ve düşünün. Hayatımda başkalarına haksızlık ettim mi? Bu belirtiler Allah'ın sevgisinden uzaklaşmanın işaretleri olabilir. Ancak hiçbir şey için geç değil. Allah samimi bir şekilde tövbe eden ve kendisini hatırlayan kullarını her zaman affeder. Eğer bu belirtilerden biri ya da birkaçı sizde varsa hemen bugün değişim için bir adım atabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinizi değerlendirin ve Allah'a daha yakın olmak için çaba gösterin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.